İstanbul Boğazı geçişi sırasında makine arızası nedeniyle sürüklenen Panama bayraklı River Elbe isimli kuru yük gemisinin hasar tespit çalışmaları tamamlandı. Olaya müdahale eden sahil güvenlik ekipleri tarafından kurtarılan gemide ufak çapta sürtünme ve boyasında oluşan çizikler haricinde herhangi ciddi bir hasar görülmedi. Yapılan kontrollerde can ve mal kaybıyla çevre kirliliği de yaşanmadığı tespit edildi. Geçtiğimiz gün Rusya'dan İngiltere'ye giden Panama bayraklı River Elbe isimli kuru yük gemisi, İstanbul Boğazı geçişi sırasında makine arızası nedeniyle sürüklenmiş, geminin sahilde bulunan yalılara çarpmaktan son anda kurtulduğu anlar kameralara yansımıştı.